بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان و خرد. Merhaba kardeşlerim. Umarım ki iyisinizdir. Biz dil bilgisi aslında sıfırdan Farsça dil bilgisi derslerinin ikinci dersindeyiz. Biliyorsunuz ki birinci derste alfabeyi beraber bir göz gezdirdik alfabeye. Hatta şeyler verdik, örnekler verdik. Farsçaya bir giriş yaptık. Ki aslında sıfırdan Farsça derslerimizde de aynı ben alfabeden başlamıştım. Hani demiştim eğer kelime açısından da kendinizi geliştirmek istiyorsanız sıfırdan Farsça derslerimize bakabilirsiniz. Yaklaşık sanırım şu ana kadar 10-15 tane ders yüklenmiştir YouTube'a. Yani aynı kanalda, Kolay Farsça kanalında. Evet, hemen lafı uzatmadan bugünkü derse geçeceğim. Bugünkü dersimiz zamirler. Farsça'da 4 tür zamir vardır ki hepsini bu derste inşallah beraber öğreneceğiz. Bu ders çok önemlidir arkadaşlar. Çünkü fiil yapmak, konuşmalarda yani biz her cümlede kesinlikle ve kesinlikle bir tane zamir kullanıyoruz. Bu dersin, yani bugünkü dersi lütfen ciddiye alın ve çok çalışın çünkü temeldir. Temeli güzel bir şekilde sağladıktan sonra inşallah ilerleyebiliriz. Ben Sepide Zare Karabağ. Daha fazla bilgiler için Instagram sayfama da başvurabilirsiniz ve özel ders almak isteyenler bana yazabilir. Evet, dediğimiz gibi 4 tane zamirimiz var Farsça'da. Ayrı zamirler, bitişik zamirler, müşterek zamirler ve işaret zamirleri. Şunu da söyleyeyim, bu zamirlerin hepsi ezbere kalmış. Yani bir formülü bilmem bir şey yoktur. Sadece ezbere kalmış. Yani siz bunları güzelce bir ezberleyin. Eminim ki Farsçanız çok gelişecektir. Evet, hemen geçiyorum. Birinci dersimiz ayrı zamirler. Ayrı zamirler aslında Türkçe'de vardır. Mesela diyorum ki ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar cümlede ayrı yazılıyor değil mi? Bu nedenle biz bunlara ayrı zamirler diyoruz. Farsça'da da aynen 6 tane ayrı zamir vardır. Men, to, u, ma, şoma, işan ya anha. İki türü var. Yani onlar demek için iki şekil diyebiliriz. Ya işan diyebiliriz ya da anha diyebiliriz. Men, to, u, ma, şoma, işan, anha. Evet, bunları ezberlememiz gerekiyor. Men yani ben. Bakın ne kadar benziyor. Men, ben. Sadece bir M demeniz gerekiyor buna. Men, to, to. To yani sen. Bazen duyuyorum bunu to okuyorlar ki tamamen yanlış. Eğer to deseniz yani bir şeyin içerisine diyorsunuz. Mesela to otak yani odanın içerisi. O zaman eğer to yerine to deseniz anlaşılmayacaksınız. O nedenle çok dikkat edin. Buna to demeniz gerekiyor. To.
Üçüncüde de çok benziyoruz. Siz o diyorsunuz. İran'da U diyorlar. U yani o. Ma. Ma yani biz. Arkadaşlar bakın aslında Farsça'da sesli harfler biraz çekiyoruz onları. Mesela siz bunu ma okumayın. Biraz ma yani biraz çekmeniz gerekiyor. Yani ben bu A'ların üzerinde ve tüm sesli harflerin üzerinde bir tane şapka koyacaktım ama maalesef keyboardumda, klavyemde olmadığı için koyamadım. Ama siz bunu hep aklınızda bulundurun ki sesli harfleri biraz bir tık daha çekeceksiniz. Şoma, şoma yani siz. Şoma, işan yani onlar, anha yani yine de onlar. İkisini de kullanabilirsiniz. Bazen akademik metinlerde U yerine V diyorlar ki burada yazmışım sizin için V. Yani bazen de V kullanıyorlar. V de yani o. Aslında ikisi de aynı anlam. Nasıl işan anha aynı anlamsa biz üçüncü tekil şahıs için de iki tane şeyimiz var. Yani bu üçüncü şahıslar çok aslında iki tane karşılıkları var. Üçüncü tekil şahıs U, V, üçüncü çoğul şahıs işan anha. İki tane şeyleri var ama diğerleri hepsi bir tane. Mesela örneklere bakınız, misallere bakın. Men, bakın men be medrese raftam. Ben okula gittim. Ben okula gittim. Men be medrese. Be medrese arkadaşlar B ismin E veya A halidir ki bunları gelecekte beraber okuyacağız. Medrese okul demek. Be medrese yani okula. Bakın ismin A veya E halidir. Mesela behane deseydi, burada hane olsaydı hane ev, behane eve olacaktı. Sonra E gelecekti. O yüzden ismin E veya A hali diyorum. Raftem de yani gittim ki bunları sonradan öğreneceğiz nasıl yapılıyorlar. Ben sadece cümle örneğinde size göstermek istedim ki bakın bunlar ayrı yazılıyor. Aynen Türkçedeki gibi ayrı yazılıyorsa burada da ayrı yazılıyor. O yüzden bunlara ayrı zamirler diyoruz. İkinci cümle. Şoma. Şoma siz demekti. Tork hastid. Siz Türksünüz. Tork hastid. Bakın sünüz. Bu bitişen şey yüklem aslında bu şeydir. İsim cümlesidir değil mi? Farsça'da bakın bitişik yazılıyor. Hastid yani sünüz veya siniz. Hastid. Şoma tork hastid. Siz Türksünüz. Hatta enteresan bir şey söyleyeyim size. Farsça'da bazen cümlelerin şeyi olmaz. Soru edatları olmaz. Yani ben eğer bunun yerine klavyemi Farsça yapayım, evet. Eğer bunun yerine bir tane soru işareti koysaydım ne olacaktı biliyor musunuz? Siz Türk Müsünüz? O birbirine değdi. Yani soru gibi olacaktı. Şu an bu Word olduğu için biraz şey yapıyor da. Yani demek istediğim şöyle. Eğer cümleyi soru şeklinde okusanız şoma Türk hastid. Bakın benim konuşma tarzım değişti. Sanki cümleyi çekiyorum biraz. Şoma Türk hastid deseydim, yani eğer sonu soru şeyi olsaydı ne olacaktı? Siz Türk müsünüz olacaktı. Ki Farsça'da bu nedenle soru <laughs> yapmak çok kolay. Sadece ses tonunuzu soru gibi yapacaksınız. Ama eğer soru olmasa, nokta olsa siz Türksünüz olacaktı. Sanki bir haber veriyoruz. Evet, bitişik zamirlere geçmeden önce bir kere daha tekrar edelim ayrı zamirleri. Men, to, u ya vey, ma, şoma, işan ya anha. Yani ben şu an 7 tane saydım ama aslında bunlar 7 tane değildi. 6 tane, pardon 8 tane saydım ama aslında 6 tane zamir vardı. Ki dedik u ve işan 2 tane eşitleri vardı. O yüzden 8 tane oldu. Evet, hemen geçiyorum bitişik zamirlere. Bitişik zamirlerle isimlerinden belli. Yani bitişiyorlar. Ki kendileri iki gruplar. Ya bir isime ya da bir fiile bitişiyorlar. Yani ne oldu? Bitişik zamirler iki tane şekilleri var. Birincisi isime bitişenler, ikincisi fiile bitişenler. Ki biz ilk önce isime bitişenleri öğreneceğiz. Mesela neyi kastediyorum isime bitişenler? Mesela diyelim ki kalem, defter, bilmem bilgisayar, elbise. Bunlar hepsi isimdir değil mi? Peki ben demek istesem ki elbisem, elbisem. Bakın ismi bitiştirdim o m'yi. Yani benim elbisem demeyi kastediyorum. Ama benim elbisem derken elbisem bitişiyorum, bitiştiriyorum veya kalbim. Bakın kalbim, benim kalbim demek istiyorum. Yani bu tarz bitişmeler. Ki zaten rengini şey yaptım, farklı yaptım ki güzel gözüksün. Kalbim. Bunları Farsça'da nasıl yapıyoruz? Doğru tahmin etmişsinizdir. Aynen Türkçedeki gibi nasıl bazı ekler ekliyorsak Farsçası da öyle. İsmin sonunda aynen Türkçedeki gibi siz ismin sonuna bir şey ekliyorsunuz. Mesela kalp, kalbim sonra ekledik. Farsçası da aynen. Mesela kalp Farsça'da kalbe oluyor. Kalbe. Bu harfi hatırlıyor musunuz? G dedik, kırklıktan gelecek. Mesela Kur'an gibi. Kur'an, kalbe. Böyle en dipten gelmesi gerek.
Kalbam. Bu harekeyi de hatırlıyor musunuz? A dedik. Dedik ki eğer üzerinde bir tane böyle olursa, aslında böyle olursa onu A okuyacağız. A. Mesela asp öğrenmiştik. Asp. At demekti. A, asp. Ki bu şapka değil dedik ki bu harekeyi gösteriyor. Burada da aynen öyle. Mesela am ismin sonuna gelirse aslında benimkisi oluyor. Mesela kalbam, kalbam yani kalbim. Bakın ne kadar benziyor. Biz de M ekliyoruz. Türkçe'de de M ekliyorlar. O nedenle bu tarz düşünseniz daha da kolay ezberleyebilirsiniz. Kalbam, kalbim. İkincisi at. At ekleyeceğiz. Bakın at, at. Kalbat. Bakın kalbat. Yani kalbin sonuna ben at ekleyeceğim. Kalbat. Ki harekeler şu an biz başlangıç seviye olduğumuz için ben bu harekeleri koyuyorum. Eğer siz normal bir Farsça metine baksanız harekeler yoktur. O nedenle şu andan ezberleyelim ki am, at gelecek. Kalbat yani kalbin, senin kalbin, sonra at geliyor. Üçüncü şahıs aş, aş gelecek. Kalbeş, kalbeş. Bakın kalb zaten ismin kendisi, sonra aş. Kalbeş. Evet, ben çok tekrar ediyorum, pardon, belki de kafanızı şişiriyorum ama gerçekten bu temelin çok tekrar edilmesi gerekiyor. Çünkü temel çok önemlidir. Kalbeş yani kalbi, onun kalbi. Evet, bu son üç tane artık A gelmeyecek, E gelecek. E, bakın kalbeman. Artık kalbeman demeyeceğim çünkü üzerinde yoktur. Aşağısında bir tane hareke var. Kalbeman, kalbeman, kalbimiz. Kalbetan, kalbetan. Sonra etan geliyor sanki. Burada eman vardı, burada etan. Kalbetan, kalbiniz, sizin kalbiniz. Kalbeşan, kalbeşan. Yani kalpleri, onların kalpleri. Peki biz bunları nasıl ezberleyeceğiz? Tabii ki tekrar etmekle. Ama bazen bazı benzerlikler var ki bizim işimizi daha da kolaylaştırıyor. Hatırlıyor musunuz? En son ayrı zamir işan dedik de diyebiliriz. Bakın eşan, işan ne kadar benziyor. Hem ayrısı hem bitişik zamirleri, sesleri birbirine benziyor. İşan ayrı zamiriydi. Eşan bitişik zamiri. Bakın kalbeşan, eşan, kalbeşan, kalpleri.
Şu an başka misallere bakalım lütfen. Mesela defter. Defter Farsçası da aynı şey ama defter, defter telaffuz olunuyor. Defterem, defterem. Bakın sonuna M gelmiş. Defterem ne demek? Defterim. Bakın kalbem, kalbim. Sonuna ne zaman M gelirse yani benimkisini anlatıyor. Bu zamirler bitişik zamirlerle arkadaşlar. Biz şimdi bitişik zamirleri öğreniyoruz. Defterat, defterat. Senin defterin veya defterin. Defteraş, defteraş. Defteri, onun defteri. Deftereman, deftereman. Fark ettiniz mi? Ben artık a demedim, e dedim. Deftereman. Yani defterimiz, defterimiz. Pardon burada. Defterimiz, kalbimiz. Defteretan, defteretan. Defteriniz, deftereşan. Bakın sonunda şan var. Deftereşan yani defterleri. Onların defterleri. Onların veya onların defteri aslında. Böyle diyebiliriz. Şu an kitap kelimesi. Şunu lütfen buraya bakmadan siz söylemeye çalışın. Sadece eklere bakarak. Bu 3 nokta yerine o ismi koyun. Sonra bitiştirmeye çalışın. Ketap kelimesini buraya koyun ve buraya bakmadan beraber söyleyelim. Siz buradan söyleyin. Ben de ezberden diyeceğim. Ketabem, ketabem ne demek? Kitabım. Ketabet, ketabet yani kitabın. Ketabeş, ketabeş kitabı, onun kitabı. Maşallah harikasınız. Şu an buradayız. Kitabı buraya koyun. Nasıl okuyacaksınız? Bravo. Ketabeman. Ketabeman. Dedik ki son 3 tanesi E gelecek. İsim bittikten sonra hemen E gelecek. Burada A gelecekti. A. Bakın hatta işareti var. A. Ketabeman. Ketabeman. Kitabımız. Ketabetan. Ketabetan. Kitabınız. Ketabeşan. Ketabeşan. Onların kitabı veya onların kitapları. Kitapları derken yani çoğul demek istemiyorum. Sadece onlarınki olduğunu kastetmeye çalışıyorum.
Evet, en son örnek anne. Anne Farsça'da mader. Mader oluyor. Gelin son örneği de beraber yapalım. Maderem, maderem yani annem. Maderet, maderet. Bakın bu bitişik zamirler nasıl da bitişiyor bunlara. Maderet, annen, senin annen. Maderaş, maderaş, onun annesi, annesi. Madereman, madereman, annemiz veya anamız. Maderetan, maderetan, anneniz veya ananız. Madereşan, madereşan, onların anneleri. Harikasınız arkadaşlar. Evet, ben bu iki zamiri bir ders içerisinde YouTube'da paylaşacağım. Yani ikinci dil bilgisi dersimizde biz ayrı zamirler ve bitişik zamirleri öğrendik. Ayrı zamirler 6 taneydiler. Ki nelerdiler? Men, to, u, ma, şoma, işan ya anha. Ki dedik bazı akademik metinlerde u yerine v koyuyorlar. Örneklere baktık. Men be medrese raftam, şoma Türk hastid. Gördüğünüz gibi genellikle cümle başında geliyorlar. Aynen Türkçe yapısı gibi. Bir de bitişik zamirler vardı ki dedik hem isime bitişenler var hem fiile. Biz bu derste isime bitişenleri öğrendik. Ki dedik bunların tek yolu ezberlemesiydi. Mesela kalbem, kalbet, kalbeş, kalbeman, kalbetan, kalbeşan. Hatta 3 tane daha örnek verdik. Evet, siz bunları lütfen çalışın. 2 tane başka zamir kaldı. Onları da 3. derste inşallah anlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar.